Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Bus Simulator oynayacağız. Yani zaten biliyorsunuz. Yalnız biraz kasıyor Osman Aga. Ve o rozetim var. Sen benden değilsin. Sen düşmanımsın. Ah ne? Düzgün düzgün yazılar yazın beyler. <laughs> Evet arkadaşlar, oyunun ilk önceki amacı şöyle bak. Şimdi şuraya bir oturayım. Oturayım, ben bir tepki vereceğim. Oturmam lazım. Ben oturamıyorum. Ben engelliyim. Ben oturamıyorum. Ben daha çok sıkıntılı bebe. Ben hakikaten oturamıyorum lan. <laughs> Dur. Sit. İngilizcem süper değildir. Evet, oturman lazım. Çok tuvaletim var. Bir, bir kapıyı üstüme kapatayım da kapıyı. Oğlum ben hiçbir yere dokunamıyorum. Ne biçim bir şey lan bu? Bu oyun galiba kasarak geçecek. Evet, sit. Tuvaletim var. Benim tuvaletim var. Hayır. Oyun bana bunu yapamazsın. Bana bunu yapamazsın oyun. Oyun bana bunu yapamazsın. Roblox lütfen. Lütfen dayan. Roblox. Lan şimdi yarısı bunun için girmeye başlıyor, çalışacak. Allah'ım ya Rabbim ya. Şimdi yarım saat bunun için girmeye uğraşacağım. Evet arkadaşlar, hadi bay bay size. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Videoya devam edemiyoruz. Bu ne? Ne diyorsunuz lan? İşte işte. Abo! Ben korkuyorum. O ses buradan gelmedi. Ana. Anam vatanım. Evet, bu video biraz böyle geçecek. Neden ben de bilmiyorum. Siz bana kafa mı tutuyorsunuz birader? Şaka lan, ben videodayım. Ben kime kafa tutabilirim ki? Ee, şu ben buraya oturmak istiyorum ve bu video çok sıkıcı geçecek. Bu, bu videoyu kimse izlemeyecek. O yüzden e, evet, eski benden çıkalım. Evet arkadaşlar, buradaki her, şey, her şeyi size göstereceğim. Aynı benim çektiğim gibi şöyle olacak bakın. Hani ben içime girdim ya şu anda. Bakın video çekiyorum. Evet arkadaşlar, bugün asker uğurlaması var. Bakın şu kardeşimiz. Şu kardeşimiz gözükmüyor. Evet oğlum, asker uğurlamasına gidiyorsun değil mi? Bakın arkadaşlar, asker uğurlamasına gidiyor. Şöyle.
Onun asker uğurlamasına gitmek için bir tane otobüs kiralayan ben değilim. Bazı dıt dıt dıtlar Ponçik Gamer ne diyorsunuz oğlum? Ben görünmüyorum. Beni ezebilirsin filan yazıyor. Ben üst kata çıkıyorum ya da böyle çok lavabom geldi. Ben içeri gireceğim. Tuvaletimi yapacağım. Lavaboda iki kişi görürsem kafayı yerim. Sapık var diye bağıran sensin değil mi? Ben değilim oğlum la. Lavabom geldi anasını. Siz bir bakmayın. Bir çıkar mısın evladım? Tuvaletim var diyorum. Evladım çık evla, ben oturamıyorum ki. Oturamıyorum ki. Adamlara videoya çıkacaksınız diyorum. Adamlara işte yazıyor. E biz, ben sizi görürüm ama ben ben bu kanalı bir yüz binlerde görürüm o zaman sizi ben. İki yıl önceki videoya bakarsınız. Vallahi hiç uğraşamam. Lavabom var, hiç kimse uğraşmasın benimle. Evet. Ay. Oturdum aynen ben. Ya ben erkeğim, kız ne konuşuyormuş ya? Sapık. Ben bu otobüsten iniyorum, sapık var. Kaptan ön kapıyı aç kaptan. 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 Ben koşamıyorum kaptan. Ön kapıyı aç. Önümde kim varsa ezerim. Kaptan ön kapıyı aç. Vallahi atlarım. Gelmeyin. Kaptan ön kapı açık zaten. Ben atlayayım. Whee! Delirdim. Çok güzel oldu. Atladım iyi ki. Çok mutluyum. Geri doğarım ya ben. Geri doğdurur beni bu oyun. Game oyun. Of. Hadi. Hadi. Ben daha üst katı falan göstereceğim. Neredeyiz? Ne oluyor? Ne oluyor? Kaptanın camına yapışmış manyaklar. Ben de yapışmak istiyorum, bekleyin. Ben de geleceğim. Ama işte yürüyemiyorum. Ben niye işten bakıyorum, bekleyin.
Evet arkadaşlar, son olarak size soda, sodaları göstereyim. Soda, soda, sodalar. <laughs> Sodalar göstereceğim. Ya bir çekilin. Çekilin ya. Pro Panda. Oo, iki metre. Sen benim boyumu geçebilirsin ama. Evet. Küçültme iksirini benim bulmam lazım. Küçültme iksiri lazım bana. Küçültme iksiri, küçültme iksiri, küçültme iksiri. Bunlar mı küçültme iksiri? Ben bundan içmek istiyorum. Oturacağım. Tuşuna bastım, oturmadım. Evet. Sarılma tuşu nerede? Dans dört. Dans nerede? Dans. Dans, dans, dans. Ka- karaktere ne demek istiyorsam onu yapmalı. Ben neredeyim şu anda? Yerin dibine girmişim. Zaten bizim alt katımız olduğu için yani niye? Kardeşim senin kaç kafan var? Sen ameliyat mı oldun? Estetik ameliyat. Hiç güzel olmamış. Moralini bozmalıyım ki buradaki herkesin. Ben hiçbir şey yapamıyorum. Ben bir şey yapamıyorum. Çok kasıyor ya. Bayağı kasıyor. Mesela yapmak istediğim hiçbir şey yapamıyorum. Anam. Karakter kafayı yedi. İçiyorum. Wee. Dit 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 dit. Oh yeah, dünya güzelliği kafa dönüyor. Küçültme iksiri nerede ya? Küçültme iksirini bulmam lazım. Küçültme iksiri, küçültme iksiri, küçültme iksiri. Oo, ora nere? Ora nere? Merak ettim, ora nere? Boş ver. Ne? Ne diyorsun lan? Otobüs sürüyorsunuz. Ha bana ne ya? Oh yeah. Yapabildiğim hareketler. Oh. üç yüz beş yüz ben dans etmek istiyorum. Bu hayır, bu değil. Dans edeceğim. It's rainy tacos. Bir bana üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz. Evet. Leyla Leyla.
Tıttırı tıttırı. Ben ne diyecektim unuttum. Espri yükleniyor. Airport yani acaba o var orada. Yok cennet var. Ne diyorsunuz, bir konuşmayın. Panik. Panik ne? O o o. Ha, başım dönüyor. Ha, başım dönüyor. Yıkılacağım, ha, başım dönüyor. Hayır. Hayır, başım dönüyor. Hayır. Başım dönüyor. Başım dönüyor. Evet arkadaşlar, ben çok sinirliyim. Videoyu a- kapatmam lazım. Size gösterme, dansları göstermeye çalışıyorum yarım saattir. Flip. Flip ilk defa oyun çökmedi lan arkadaşlar, sizin şansınız. Ora nere? Oha, ora çok tehlikeli lan. Ne yap ne yapıyorsunuz orada? Üst kata çıkıp dans edeceğim. Deliyim ben. Evet, deliyim. Ah, dur. Allah Allah, şu ne? Ben şuradan bir tane kola alayım, bakayım tadı nasılmış. Bu kola beni neye dönüştürüyor? Ben bu kolayı almaya çalışıyorum. İçeyim mi şunu? Hayır lan, kafayı yedi karakter. Lan kafayı yedi karakter. <laughs> Donduruyormuş lan bu. Oğlum benim karakter kafayı yedi. Neyse, videoyu hemen burada bitireyim. Evet arkadaşlar, saat saatteki tuşa basarak abone olup bizi destekleyebilirsiniz. Şuradan da abone like atabilirsiniz. Evet arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Ben de otobüs yolculuğuma devam edeceğim. Eğer daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız bize abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Ee, daha çok bu videoda buraya kadardı. Eğer videoyu sevdiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. O zaman diğer videolarımda da görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın. Sizleri çok seviyorum. Kral ailesi, bay bay.